Ben bu camianın taraftarlarından gelen insanlardanım. Bana bu fırsatı en başta Sinan Hocam, bende çok büyük bir emeği var. Sinan Hocam çok fırsat verdi benim bu şeyim için. Onun haricinde kulüpteki idare, herkes hep arkamda durdu. Bana bu özgüveni verdi. Herkes yanımda oldu. Ben de elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım. Ve başardığımı düşünüyorum ve başarmaya da devam edeceğim. Tabii ki de yani Türkiye'de de sol ayaklı stoper nadir ve ben de bunlardan biri olduğum için mutluyum ve en iyi şekilde değerlendirmek istiyorum. Mental olarak sadece futbolu düşünüyorum. Ailemle vakit geçirdiğimde de futbol üzerinden hep muhabbet ediyoruz. Takımdaki abilerim olsun, hepsiyle beraber sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Herkes zaten bütün yardımcı hocalarımız da bize hep destek olduğu için yani inşallah her şey güzel olur. Her Türk futbolcunun istediği bir şeydir yani bu. Milli takımda oynamak da çok onur ve gurur verici bir şey. Üstümde formayı terlettiğim için çok mutluyum yani. David Alaba, Marcao'yu çok beğeniyorum. Hem hırçın bir futbol oynuyorlar, sert bir futbol oynuyorlar hem de hani hava toplarına çok hakimler, oyuna top sokmaları hep izliyorum, takip ediyorum yani. Şu anki sportif direktörümüz olan Tuna Üzümcü ve beraber bizim takımımızda Büyük Altay'da oynayan Abdülkerim Bardakçı. Onunla bir iletişimimiz olmuştu altyapıda oynarken. Bir abim olarak görüşmüştük daha önceden. Gerek top toplayıcılık yaparken saha içinde konuşmuştuk. Altay sadece İzmir'in değil, Türkiye'nin 5 büyük kulübünün içerisinde bir takım. Tabii bendeki yeri de çok ayrı. Ailem ve kulübüm var mı için yani elimizden gelen her şeyi yaparız. Yani bu yaşta bunları duymak tabii ki de çok güzel bir şey. Gerek medya olsun, gerek hani her şey, bu haberleri duymak benim için çok ayrı bir şey. Tabii ki de ilk önceliğim şu an olduğum yer Altay'da hani elimden gelenin en iyisini yapmak ve hani çok büyük yerlere gitmek istiyorum. Yapıda her yaş kategorisinde beraber oynadık. Hani hala da çok görüşüyoruz yani Kazım örnek aldığım bir futbolcu. Bizim takımımızdan çıktığı için hani bu özgüven, onun olması bize de çok büyük özgüven kattı. Hala görüşmeye devam ediyoruz. İnşallah onun arkasından ben de devam edeceğim. Ben de onların içinden geldiğim için hani her şeyi biliyorum. Gerek hani bu tribünden gelip de sahada oynamak çok ayrı, bambaşka bir şey. O hani en derin hissedenlerden biri ben olabilirim belki de. Kulübümüz de hani en iyi yerde bu sezonu bitireceğiz. Gelecek sezonlarda inşallah hak ettiğimiz yere en kısa sürede döneceğiz. Atakan abi, Tuna Üzümcü, medya sorumlumuz Civan Rıza. Hani herkes bu tribünden gelen insanlar, başkanımız, Ayhan Başkanımız.
Kendileri zaten Altay'ın ne kadar büyük olduğunu bize aşılıyor. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Dedemin bende hani emeği çok fazla. Beni hep hani bugünüme kadar antrenmanlara getirdi, götürdü. Okuluma gerek olsun hani her yere onunla beraberdik. Yani babamdan çok onunla oldum yani onunla beraberdim. Annem, babam zaten herkes arkamda duruyor. Bana da hep destekler. Onlara da teşekkür ederim. Ailemin verdiği desteğin yanı sıra kulübüm de bana çok destek veriyor. Kariyer planlamamızı ailemiz ve kulübümüz hani hep beraber yapıyor. Kulübümüzde de biz bir aileyiz. Her şeyi küçük yaşta olduğum için hep beraber planlayarak yaşayacağız. Öncelikle şu an formasını giydiğim Altay'da en yüksek yerlere ulaşmak, şampiyonluklar yaşamak. Sonrasında her Türk futbolcunun istediği A milli formayı uzun süre giymek ve tabii ki de yani Avrupa'da ülkemi temsil etmek istiyorum en iyi şekilde.